Kıymetli dostlar, hepinize selamın aleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hamdü senalar olsun Rabbime. Ben de iyiyim. Kıymetli dostlar, şimdi size videoya başlamadan önce e, lütfen her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmayı, aboneyseniz bildirim tuşlarını açmayı, e, bol bol yorum, beğeni ve takip etmeyi unutmayın. E, bu katıl butonundan kanalımıza abone olup katılabilirsiniz. E, ilk baştan beridir bana desteklerini esirgemeyen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. E, gerek beğeni, gerek yorum, gerekse takip ederek ailemize katılan herkese sonsuz teşekkürler. Ee, kanalımıza, ailemize yeni gelen herkese de hoş geldiniz diyorum. Şimdi kıymetli dostlar, bu videoda e, günlük rasyonumuzu, bizim rasyonumuzu hesapladım. otuz altı lira altmış kuruş arkadaşlar. otuz yedi T L günlük bir e, rasyonumuz var on beş hayvana. E, bu videoda onu çekeceğim. Ama lütfen videoma başlamadan önce abone olmayı unutmayın. E, izlenme oranımız güzel arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Çok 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 teşekkür ederim. Hatırınız var olsun. E, ama e, şeyimiz az arkadaşlar. Abone olmamız az. Ailemiz üç bin dokuz yüz kişilik bir aile oldu. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. E, bana desteğinizi esirgemediğiniz için. İneklerimizin rasyonunu arkadaşlar şurada göstereyim size. Hemen şu cebimde dün hesapladım. Verdiğim yem maliyetlerini liste haline getirdim. Size video çekeceğim. Bakın arkadaşlar, danaların, ineklerin de rasyonlarını ayrı ayrı hesapladım. Besi danalarımızın da rasyonlarını ayrı ayrı hesapladım kıymetli dostlar. Hayvan başı kaç kilo saman, küspe, kepek, fabrikaya artık ne veriyorsak onları hesapladım. Besi danalarımıza ne veriyoruz, ineklerimize ayrı ayrı ne veriyoruz, onları hesapladım kıymetli dostlar, değerli takipçilerimiz. Sizlerden de tek ricam e, videomu dikkatli dinlemeniz. Neden dikkatli dinlemenizi istiyorum kıymetli dostlar? Çünkü e, hayvancılık yapmak isteyenler var. Hayvancılığa merak, merakı olan var. Köy hayatını sevenler var. Biliyorsunuz internette, sosyal medyada çok süslü püslü laflar ediliyor. E, biz de süslü püslü laflara karşın, yalan yanlış sözlere karşın sizlerin hayallerinizi, ümitlerinizi ve elinizdeki paralarınızı kaptırmamanız için sizlere bir ön ayak e, diyelim, bir yol gösteren diyelim bir kardeşiniz olarak hayallerinizi, elinizdeki parayı batırmanızı istemiyorum. Ailenizin huzuru kaçsın istemiyorum kıymetli dostlar. Ondan dolayı videonun başı biraz e, girişi uzun oldu. Özür dilerim. E, sizi sıkmak istemiyorum ama bunları söylemek istiyorum. Besi danalarımıza verdiğimiz rasyon maliyetimiz, ineklerimize verdiğimiz rasyon maliyetimiz, e, daha sonra kabaca verdiğimiz on beş hayvana rasyon maliyetimizi hesapladım arkadaşlar. otuz altı buçuk lira, otuz altı lira altmış kuruş bir rasyon maliyetimiz var. Ee, başlıyoruz. Lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allah'ın selamıyla başlıyoruz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Gelelim videonun devamına.
Videonun başını biraz uzun tuttum. Ee, kusuruma bakmayın. Şöyle bir liste hazırladım arkadaşlar. Bakın burada on beş büyükbaşın günlük masrafı, iki erkek dananın besi maliyetinin masrafı, iki erkek danaya ne kadar ne, ne veriyoruz onu şey yapıyoruz, hesaplıyoruz. Danalara günlük kaç kilo saman, yonca, işte e, arpa ezmesi fabrikaya mı veriyoruz, onu açıklaması burada. Daha sonra arkadaşlar e, burada ise şöyle göstereyim. İşte saman kaç kilo, buzağlara kaç kilo veriyoruz, ineklere kaç kilo veriyoruz işte bu samandan, bunları yazdım. Şimdi sizlere e, uygun bir dil, bir dille anlatacağım kıymetli dostlar. Burayı çok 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 iyi dinleyin. Neden? Çünkü arkadaşlar hayvancılık fazla e, şakaya alınacak bir şey değil. Canlı malla uğraşıyorsunuz. Canlı malla uğraştığınız için de hayvancılığın püf noktalarını öğrenmeniz gerekiyor. En uygun maliyetle dana almanız lazım. Bu e, videoda aylık e, pardon günlük otuz yedi liradan ayda işte e, kaç para yapıyor, yılda kaç para yapıyor. Biz bir buzağı, yani şu buzağı e, kaç paraya mal ediyoruz, onu hesaplayacağız sizlere. E, bunu anlatacağım. Şimdi kıymetli dostlar, değerli takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz. Ben e, burada görmüş olduğunuz on beş adet e, büyükbaş hayvanımız var. on üç adet dişi, iki adet erkek malımız. Şöyle erkek mallarımızı burada göstereyim. Buraya ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Ayrı bir bölme olarak çekeceğim. Neden ayrı bir bölme çekeceğim arkadaşlar? Bunlar besi danası oluyor. Ee, burayı bu şekilde anlatacağım sizlere. Şöyle hayvanlarımı baştan sona bir göstereyim sizlere. İlk öncelikle şöyle bir gösterdiğimi bir izleyin kıymetli takipçilerimiz. Bakın şöyle. Ve limuzin danamızın gelişiminden bahsedeceğim arkadaşlar size. Bugün çekebildiğim kadar izinliyim. Video çekeceğim. Büyük ihtimalle üç video olacak bugün. üç videoda da e, biri limuzin danayla ilgili, birisi besi danasıyla, birisi de on beş malın günlük e, yem rasyonunun kaç para olduğuyla ilgili olacak. Hepsiyle e, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi kıymetli dostlar, biz burada görmüş olduğunuz on beş adet hayvana günde iki balya saman e, veriyoruz değerli takipçilerimiz. E, iki balya saman şöyle yazmışım bakın. on beş kilogram olacak şekilde iki teneke kepek. Kepeği de arada bir veriyoruz. Altını çiziyorum arkadaşlar. Onu da yazdım gene, arada bir de versek. Onu da yazdım. Neden? Maliyet maliyettir. Daha sonra yüz kilogram küspe, yüz kilogram da e, patates veriyormuşuz. Ve şunu da yazmışım bakın arkadaşlar. iki teneke kepek veriyorum lakin e, arada veriyoruz diye belirtmişim. yüz kilogram küspeyi de, yani ikinci öğünü de ilk öğünü bitirebilirlerse tekrardan ilave ettiğimi de belirteyim videonun başında.
Günlük biz burada görmüş olduğunuz on beş adet hayvana iki balya saman, iki teneke kepek on beş kilogram geliyor totalde. yüz kilogram küspe, yüz kilogram patates e, veriyoruz arkadaşlar. Neden e, bu arkadaşlar? Bu bir günlük, yani yirmi dört saatlik hayvanların yem rasyonu, yem gideri, yem maliyeti. Artık doğru e, cümleyi siz bulursunuz, ilave edersiniz. Arkadaşlar biz iki balya samanı sezonda e, biz otuz otuz beş kırk yani kırk liralara, maksimumu elli liralara aldık. Ama biz tabi elli yazıyoruz. Çünkü neden? kırk aldığımızı da elli yazıyoruz. Çünkü kıymetli dostlar fiyatlar her geçen gün artıyor. Ben bunu şu an güncel rakamdan yazacağım. Çünkü güncel rakam en doğru bilgileri size verir. Yani bana e, olan inancınızı da bozmamak açısından böyle yazıyorum. İki balya saman arkadaşlar yüz T L kıymetli dostlar. İki teneke kepek arkadaşlar, bir çuval kepek otuz kilogramı yüz elli T L, otuz kırk kilogram diyorlar da ben otuz kilogram olduğuna inanıyorum bizim kepeklerimizin. İki teneke kepek yüz elli lira arkadaşlar. on beş kilo, kilosu on lira yazdım. Neden on lira yazdım arkadaşlar? <coughs> Çünkü kıymetli dostlar ben hep fazla fazla yazayım. Ee, bunu sizlere en doğru şekilde bilgileri arz edeyim arkadaşlar. İki balya saman arkadaşlar biz kilogramını bin altı yüzden aldık. Ama e, işte işçiliğiydi falanıydı filanıydı, taşımasıydı, mazotuydu. iki buçuk liraya mal olduğunu yazdım. iki buçuk liradan kırk kilo saman e, arkadaşlar yüz lira yapar. İki tane kepek yüz elli lira yazmışım arkadaşlar, on beş kilogram. yüz kilogram küspe arkadaşlar, ben küspeyi iki yüz elli tonu iki bin beş yüz liradan aldım. yüz kilogram verdiğim için iki yüz elli T L tutuyor. yüz kilogram da patates arkadaşlar. Bitmişti, tekrar aldım. Bugün altı ton altı bin küsür kilolarda bir tekrar aldım. yüz kilogram da patates arkadaşlar. yüz kilogram patates kilosu bir liradan yüz T L yapıyor kıymetli dostlar. Ne dedik? iki balya samana yüz T L dedik. iki teneke kepeğe yüz elli lira dedik. Etti size iki yüz elli lira kıymetli dostlar. Daha sonra kıymetli dostlar, değerli takipçiler, küspeye de iki yüz elli dedik. iki yüz elli iki yüz elli daha ne yaptı arkadaşlar? beş yüz T L. yüz kilogram da patates yazdım arkadaşlar. Etti size altı yüz T L gibi bir rakam. Ee, günlük altı yüz T L'den arkadaşlar hayvan başı e, böldüğümüzde kırk lirayı bile bulmayan bir e, rakam yapıyor. altı yüz T L arkadaşlar on beşe böldüğümüzde tam kırk lira gibi bir rasyon yapıyor. E, günlük yem maliyetimiz hayvan başı kırk liradan. E, tekrar ediyorum arkadaşlar. Ayda bir hayvan benden bin iki yüz T L kapalı beside, kapalı bakımda e, bin iki yüz T L masrafı var.
E, bundan ziyade kıymetli dostlar, fiyatları da fazla fazla yazın. Bakın şöyle göstereyim. E, yalan yanlış bir şey e, gelmesin aklınıza. iki balya saman yüz T L, iki teneke kepek yüz elli T L, yüz kilogram küspe iki yüz elli T L, yüz kilogram patates elli yazmıştım, yüz yazdım arkadaşlar, sonradan arttırdım. yüz T L arkadaşlar, beş yüz elli idi altı yüz. altı yüz on beşe böldüğümüzde kırk T L hayvan başı maliyet günlük yem maliyetimiz var. Günlük altı yüz T L, ayda on sekiz bin T L bir yem maliyetimiz var kıymetli dostlar. Bu da bizim hayvan başı aylık bin iki yüz T L bir yem maliyetimizin olduğuna tekabül ediyor kıymetli dostlar. Bir hayvanın bir ay boyunca şurada görmüş olduğunuz tüm hayvanların yem maliyeti bana aylık on sekiz bin lira arkadaşlar. on sekiz bin T L'lik bir yem gideri var. Şu görmüş olduğunuz on beş hayvanın. Tabii ki şu ikisinin sütü var. Sütçüye veriyordum. Bu ara e, sütler azaldığı için vermemeyi düşünüyordum ama bugün sağdığımda tekrar arttığını fark ettim. E, şunun da meme problemi vardı. Yavaş yavaş düzelmeye başlamış. Bu da beni sevindirdi. Çünkü damızlıktan çıkartmak istemediğim bir dişimiz. E, kıymetli dostlar. Şimdi dedik kaba şeyini yaptık. İnce ince hayvan başı ne kadar e, arp şey verdiğimizi onu anlatacağım kıymetli dostlar. Arka sayfaya bir geçelim. Arkadaşlar biz ineklerimize dört kilogram inek başı saman veriyoruz kıymetli dostlar. Neden? Fazla samanı yemiyorlar arkadaşlar. Seçiyorlar. İnek başı kıymetli dostlar dört kilodan altı kere dört yirmi dört kilo altı ineğe saman veriyoruz. Buzağlarımıza da arkadaşlar E, ikişer kilo saman veriyoruz. iki kilo sekiz kere iki sekiz buzağımız var. sekiz kere iki on altı. Tabi biz yemi makinede toplu karışım yaptığımızdan dolayı kıymetli dostlar, değerli takipçiler, e, bu işte hayvan başı kaç kiloya düştüğünü kestiremiyoruz ama total minimum olarak şey maksimum olarak iki kiloyu geçmeyeceğini düşünüyorum buzağlarda. E, arkadaşlar ineklerin e, günlük dört kilodan yirmi dört kilo ineklere saman gidiyor. on altı kiloda görmüş olduğunuz sekiz adet dişi iki ila yedi ay arası e, yavrularımıza gidiyor. İnekler arkadaşlar dört kilo mal başı saman dedik. altı ineğe yirmi dört kilo saman ediyor dedik. İnekler arkadaşlar on kilo küspeden altmış kilogram küspeyi sadece e, ineklerimiz yiyor. Ondan sonra hayvan başı yine on kilo patates veriyoruz. İneklerimize on kilo patates de arkadaşlar yine altmış kilo patates, altmış kilo da küspe ediyor kıymetli dostlar. Danalara da işte kırk kilo arkadaşlar. Totalde de kırk kilo da danalarımıza kalmış oluyor. Bir kırk kilo küspe, kırk kilo patates. Tabii ki tekrar ediyorum. Ee, bu toplu yem karışımı yaptığım için ineklere fazla gidiyordur. Lakin ben ortalama bir rakam e, söyleyerek abartılı olmasın, aşağısı olmasın, aşağısı olabilir, yukarısı olabilir.
Bu şekilde verdiğimizi beyan etmek istiyorum sizlere kıymetli dostlar. Toplam inek başı maliyetimizde ise arkadaşlar yüz elli T L küspe, altmış T L'lik patates, altmış T L'lik ise e, elli beş lira tutuyordu da ben altmış yazdım. Saman ediyor arkadaşlar. iki yüz altmış beş iki yüz yetmiş T L altı ineğin günlük bana maliyeti. iki yüz elliden arkadaşlar aylık yedi bin beş yüz T L yapar. sekiz bin T L totalde bana aylık altı ineğin masrafı var. Ee, tabii şunların süt parası zaten bu iki ineğin süt parası altı ineğe bakıyor arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. iki inek sekiz on bin lira bana bir süt sekiz bin lira civarı, yedi sekiz bin lira civarı bir maliyet getiriyor. Süt parası getiriyor. İki inek altı ineğe kendiyle birlikte dört ineğe daha bakabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, on ineğim olsa şurada görmüş hayvanlara, görmüş olduğunuz tüm hayvanlara bakar. Ekstradan ise e, bana da para bırakır demek oluyor kıymetli dostlar. İnek başı maliyetimiz de kıymetli dostlar iki yüz yetmiş bölü altı yaptığımızda kırk beş lira günlük hayvan başı ineklerimizin yem maliyeti var. Totalde ise on beş hayvanımızın yem maliyeti bizlere kırk T L. Ayda arkadaşlar ise bin iki yüz T L, yılda ise on dört bin dört yüz T L bir rakamla yem maliyetimiz bulunmakta hayvan başı. Yani şöyle söyleyeyim, veteriner masrafı olur, elektriği, suyu, doğalgazı, işçiliği olur. <coughs> Hayvan başı altı yüz elli lira koydum arkadaşlar. Yıllık, yani on beş hayvanda, on hayvanda altı, dokuz on bin lirada yıllık işte işçilik maliyetim olsun, veteriner masrafım olsun, elektrik, su falan filan hayvan başı koydum altı yüz T L'lik. Koydum yani arkadaşlar bir hayvanın bana yıllık maliyeti on beş bin T L. Şu buzağı bana on beş bin T L'ye mal oluyor. Yılda on beş bin T L'ye günde kırk T L'den, e, ayda bin iki yüz liradan yılda on beş bin T L'ye şunun gibi bir buzağı alıyorsunuz. Ee, daha sonra kıymetli dostlar, değerli takipçilerimiz. Nereye gitti bizim limuzin kızımız? Nereye gittin kız? Nereye gittin kız? Şimdi bulamıyorum. Nereye gitti bu kızım? Ha, burada burada. Biz yılda arkadaşlar, hadi kalk, kalk kızım bir. Kahve kalk. Oh. Yılda biz arkadaşlar on beş bin T L'ye şu görmüş olduğunuz buzağı üretiyoruz. Bakın. Yılda on beş bin T L'ye biz şu buzağı üretiyoruz. Benim size bu videoyu çekme amacım ne arkadaşlar? Belki sizlere saçma gelir ama YouTube'da o kadar saçma sapan videolar dolanıyor ki. Ee, yok işte şu fiyata şu kadar kazanırsın, şu fiyata böyle, şu fiyata şöyle. Arkadaşlar o fiyatlara inanmayın. on beş bin T L'nin altına bakın işçiliği e, koydum, elektriği, suyu koydum, veteriner masrafını koydum. Kazanmamız imkansız.
Yani düşürmeniz imkansız. Tabii ki arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu hayvanlar normalde altı ay merada olan hayvanlar. altı ay meraya çıktığımda ise e, aylık ne dedik? bin iki yüz T L'den altı ayda yedi bin beş yüz T L yapar. Bizim için de arkadaşlar işte on beş bin T L'nin yarısı yedi bin beş yüz yapar, daha doğrusu onu söyleyeyimse. yedi bin beş yüz T L hayvan başı e, bize kıymetli dostlar bir kar oluyor merada yayıldığı zaman. Yılda arkadaşlar kaç para yapıyor? on beş bin T L'den on inekte yüz elli bin, e, yüz elli ikiye böl yetmiş beş bin, iki yüz yirmi beş bin T L'ye on beş inek besliyoruz. Yılda iki yüz yirmi beş bin T L'den günlük yem maliyeti kırk liradan, e, ayda bin iki yüz hayvan başı, totalde on beş hayvanın on sekiz bin lira, e, on beş bin lira, çok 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 özür diliyorum, on sekiz bin lira. Yani yılda arkadaşlar iki yüz yirmi beş bin T L'ye on beş hayvan besliyorsunuz. on beş hayvan, yani yılda iki yüz yirmi beş bin liralık yem ile bir sene şu görmüş olduğunuz hayvanları besleyip üstüne de inek başı birer tane sağ salim öldürmez yaşatırsanız, Allah da bir sıkıntı vermezse şöyle bir buzağı alıyorsunuz. Gece kızımızı biliyorsunuz, kahve kızımızı zaten biliyorsunuz ee, değerli takipçilerimiz. Bundan ziyade bundan keza kıymetli dostlar bir buzağı almak basit. İçeride bakım yapılır mı? Yapılır arkadaşlar ama ineklerinizin artık hepsinin anaç olması lazım. Benim gibi böyle işte kimisi inek, kimisi düve, kimisi dana olmaması lazım. Düzen oturtturmanız lazım ve sürekli arkadaşlar veteriner masrafını düşürüp e, bir boğa kullanmanız lazım. Bunun için de yirmi beş otuz tane ineğinizin olması lazım. Ekstra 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 ise arkadaşlar Ee, şöyle bir şey var. İşçiliği kendinizin yapması lazım. Çoban çalıştırmamanız lazım ki neden diye soracaksınız şimdi bana. Çünkü kıymetli dostlar bunda e, kendim baktığım için çoban masrafını saymıyorum. Neden? Çobanı da sayarsan işte hayvan başı yıllık yirmi bin T L'ye falan gelir. Ben de ne yapayım arkadaş, on beş tane büyükbaş için hayvan çoban tutmaktansa tutmayıp kendim yapabilirim. Bir kişi, bir e, şahıs tek başına arkadaşlar bana göre benim gibi severek aşkla yaparsa otuz beş kırk tane, hatta elli tane altmış tane hayvana aileyle birlikte, aile işletmesi ise altmış tane hayvana bir karı koca çok rahat bir şekilde bakabilir ve hakkından gelebilir arkadaşlar. Dediğim gibi yılda on beş, on beş bin T L'ye bir buzağı alıyorsunuz. Yılda on beş bin T L'ye bir buzağı kıymetli dostlar. Yılda on beş bin T L'ye bir buzağı alıyorsunuz. Yıllık iki yüz yirmi beş bin T L'ye bir ee, on beş hayvanın bakımını yapıyorsunuz. Bu kadar e, anlatacaklarım. Şeffaf olmaya çalıştım kıymetli dostlar. Neden? Çünkü şeffaflık iyidir. Yalan yanlış olmadan, kimsenin kalbini kırmadan, kimseyi incitmeden Ee, böyle bir şeyler yapabil anlatmaya çalıştım dilimin döndüğünce, üslubumun e, yettiğince. Umarım anlaşılmışımdır. Tekrar ediyorum, lütfen videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirim tuşlarını açarak bol bol yorum, beğeni ve takip desteğinde bulunmayı, ailemize destek olmayı unutmayın. Gününüz hayırlı, malınız bereketli, eviniz huzurlu, bedeniniz sağlıklı olsun inşallah. Allah'a emanet olun.